Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ufuk.
Ben Erdem.
Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bugün 1917 filmini konuşuyor olacağız. Evet Erdem kardeş, 1917 filmini bu sefer eleştirel bir bakış açısıyla <laughs> tekrar izledik. Önce filmin konusuyla başlayalım. Ardından teknik değerlendirmelerimizi yapar. Film hakkında olumlu olumsuz yönlerinden bahsederiz. En son puanlarız. Sonra videoyu da kapatırız. Evet, filmin konusuyla başlayalım.
Başlayalım abi. Bir film Birinci Dünya Savaşı'nda tuzağa çekilmeye çalışılan bir grup İngiliz birliğine haber iletmeye çalışan iki tane askerin bu sırada haberi iletmeye çalışırken yaşadıkları olayları konu alıyor. Konu bundan ibaret. Kısa ve öz bir konusu var filmin. Kahramanlarımızdan bir tanesi bu haber verilmeye çalışılan birlikte, haber ulaştırılmaya çalışılan birlikte abisi bulunan bir asker. İki tane ana kahramanımız var. Filmimiz büyük oranda bu iki ana kahramanın etrafında dönüyor. Filmde ben ilk olarak teknik değerlendirmeyle başlamak istiyorum o zaman. Çünkü filmin asıl öne çıktığı nokta aslında benim açımdan bu teknik kısmı oldu. Burada da biliyorsunuz zaten film özellikle kamera yönetimi konusunda çok öne çıkan bir film. Kamera yönetiminde çok sıra dışı bir şey yapıyor. Yaptığı şey de filmi tek çekilmiş gibi göstermek. Miş gibi göstermek diyorum çünkü değil aslında. Yönetmenin bu konuda açıklaması var. Tek kesintisiz çekimden oluşan en uzun sahne aslında 8,5 dakika gibi bir şey. Ama adamlar o kadar güzel kesiyorlar ki filmi, o kadar güzel editliyorlar ki bu editleme sayesinde filmin sanki tamamı 2 saatlik bir film, yanlış hatırlamıyorsam 2 saatlik film tamamı şeymiş, kesintisizmiş gibi gözüküyor bize.
Evet.
Filmin bir diğer başarılı yaptığı iş daha var. Benim gözümde o da şu ki filmin çekiliş tarzından dolayı odak aslında hep iki askerde ama öyle olmasına rağmen bazen kamera yukarı kayıyor, aşağı kayıyor falan. Arka planda çok güzel böyle şeyler koymuşlar. Arka planlar hazırlamışlar. Sahneler hazırlamışlar. Set dizaynı çok iyi. Bazen aşağıya sağa sola kaymasıyla işte yani bizim kahramanımıza doğru gelirken çok güzel sahneler izliyorsun filmde. Benim çok hoşuma gitti. Yani bazı sahnelerde bu kadar üzerine düşürülmüş olması zaten film çok sanatsal hissettiriyor kendisini abi. Son olarak şeyi söylemek istiyorum. Filmin aldığı Oscar ödüllerini söylemek istiyorum. Film 2019 yapımı film. 2020 yılında en iyi sinematografi, görsel efekt ve seste 3 tane Oscar kazanmış film bu. Senin görüşün ne abi? Teknik değerlendirme konusunda sen neler eklemek istiyorsun?
Abi film bence başarılı. Özellikle görüntü anlamında. Çünkü filmde seyircinin hissedebileceği de fark edebileceği bir kesintiye uğramıyor. Sürekli kamera ya ileri ya da geri hareket halinde hep ileriye doğru akıyor. Bir yerden çıkıyorlar, bir yere geçiyorlar ve sürekli kamera akmaya devam ediyor. Hatta öyle ki bir süre sonunda ben şeyi unuttum. Kesinti yapıldığını bile fark etmedim yani. Çünkü çok başarılı. Bu başarıyı da şu şekilde yapıyorlar.
Tabii ki senin de söylediğin gibi 8,5 dakika en uzun tek seferde çekimleri var. Film 1 saat 59 dakika. Ara ara nasıl kesinti yapıyorlar? Seyircilerimize bunları da anlatalım. Ya doğal bir objeyi kullanıyorlar. Cepheden geçerken bariyerlere denk geliyor. Oradan yürümeye devam ediyorlar. Aslında o bariyerlerin ön plana çıktığı an bir kesintiye uğruyor. İnsanların, aktörlerin dinlendiği veya tekrar sahne için hazırlık yaptığı bir kesintiye uğruyor. Veya önden bir asker geçiyor, bir kalabalık grup geçiyor. O an aslında bizim fark etmiyoruz kamerada. Fakat orada da bir kesintiye uğruyor aslında. Bu kesintiler çok başarılı bir şekilde işlenmiş. Filmin en zorlandığı, yönetmenin de kendisinde söylediği birkaç yer var. Özellikle taarruz anlarında çok zorlanılmış çekimlerde. Çünkü yine kesinti yaşanmaması gerekiyor. Bu konuda da bence çok başarılı. Bazı yerlerde özellikle açık alandaki savaş sahnelerinde güneşin tam tepede olduğu şeyler değil, samanlar değil, biraz daha bulutlu anlar beklenmiş. Hatta bunun için bile set uzun bir süre bekliyor. Bir bulutun güneşin önünü kapatmasını beklemişler. Film her konuda bence teknik anlamda başarılı buluyorum ben.
Evet. Ben de aynı şekilde görüyorum. Teknik anlamda gerçekten başarılı bir film. Şimdi istersen filmle ilgili olumlu ve olumsuz yönlerle ilgili bir değerlendirmemizi yapalım. Arkadaşlar bundan sonraki değerlendirmemiz daha çok filmin konuyu işleyişi konusunda. Yani filmin işlediği konuyu ki gördüğünüz konusu aslında yani pek de bir konu yok aslında ama işte pek de olmayan konuyu nasıl işlemişler onunla ilgili konuşacağız. Şahsi görüşüm pek de olmayan konuyu pek de işleyememiş film. Ne yazık ki. Şöyle bir sıkıntı var. Ben olumlu yön söyleyemeyeceğim sana ne yazık ki başka, yani teknik anlamda çok başarılı film. Harikulade film. Konu işleyişi olarak bana hiçbir şey hissettiremedi film. Nedenlerine geçiyorum ben. Olumsuz yönlerden başlıyorum. Sen olumlu yönlerinden istiyorsan beni linç etmeye çalışabilirsin. Ben de sana cevap vereceğim ama.
Tamam. <laughs>
Şimdi abi neyi olumsuz buldum ben? Film bana başlangıcında o kadar değildi ama özellikle ortalarından itibaren giderek artan bir dozda aşırı sanatsal kaygılarla çekilmiş bir film gibi hissettirdi. Yani filmi ben izlerken film bana sanki sürekli ben gerçeklikle hiçbir alakası olmayan bir filmim. Beni bu şekilde değerlendirme. Ben savaşı işte yönetmen açısından konuşuyorum şu anda. Ben savaşı nasıl kendim nasıl görüyorsam sana sanatsal bir şekilde bunu yorumlayıp vereceğim. Benim filmi izlerken hissettiğim duygu giderek artan dozajda buydu. Neden diyeceksin? Çok absürt sahneler vardı. Yani işte Alman bir ara Almanların hazırlık yaptığı şehre giriyor. Orada çok güzel şeyler var gene. Çok güzel sahneler var gene. Yani sanatsal olarak çok güzel sahneler var. Ama yaşananlara baktığın zaman orada yani işte alkollü askeri öldürmüyor.
Evet.
Alkollü askerden kaçıyor. Bütün tabur adamı kovalamaya başlıyor. Kimse adam vuramıyor. Adam nehre atlıyor falan filan. Yani absürt artık yani. Şey değil yani gerçeklikle hiçbir bağ yok anlatılan şeyin. Ama olmaya da çalışmıyor film. Olmaya çalışmadığı için bu absürtlük beni rahatsız etmedi. Şu olsa beni rahatsız ederdi. Mesela film böyle Yazsaydı ki bize mesela başlangıcında yazıyor gerçek olaylardan esinlenilmiştir falan filan. Böyle bir şeyle girseydi bize sanki bir tarihi bir olay anlatmaya çalışıyormuş gibi, yani sanki gerçek bir şey anlatmaya çalışıyormuş gibi girseydi ve ondan sonra böyle Rambo gibi davransaydı askerimiz, olmayacak şeyler gerçekleşmiş olsaydı beni rahatsız ederdi. Ama film sürekli absürt olduğu için absürt bir film izliyormuşum gibi değerlendirdim. Bu beni rahatsız etmedi. Beni ne rahatsız etti diyeceksin o zaman. Ben bu şekilde sanatsal bir şekilde çekilmiş bir filmde şunu beklerim. Bana tamam güzel sanatsal bir bakış açın olabilir. Bana bununla bir şey anlatmaya çalışıyor olabilirsin. Ama ne anlatmaya çalışıyorsun? Yani ben bu filmde bunun cevabını bulamadım. Yani filmde sen savaşın kötülüğünü mü anlatmaya çalışıyorsun? Veremedin bana. Neden veremediğini anlatayım abi. Filmin abi karakterleri inanılmaz yüzeysel. Ana kahramanlar dahi. Bak ana kahramanlar dahi sürekli kameranın odağındalar. Yani bu çok absürt bir durum bence. Sürekli kameranın odağında olup da bu kadar dikkat çekmemeyi, bu kadar empati kurdurtamamayı nasıl başarabiliyor yani ana karakterler? Yani çünkü sürekli kameranın odağında olan karakterler o kadar kendilerini şey gibi hissettiriyor ki, gerçek dışıymış gibi hissettiriyor ki ben şunu hissettim. Sen şimdi çok oyun oynamayan bir insansın ama belki seyircilerimiz arasında bilgisayar oyunları falan oynayan insanlar vardır. Onlar filmi izlediği zaman dediğim şeyi iyi anlayacaklar. Ben sanki böyle üçüncü kişi bakış açısından, yani karakterimizin arkasından bilgisayar oyunu oynarken karakteri kontrol ediyormuş gibi hissettim belli bir noktadan sonra. Onda da böyle hiçbir şey hissetmeden sağa sola ateş edersin, kaçarsın falan ya.
Hmm.
Temple Run oynuyormuş gibi.
Evet.
Onun gibi hissetmeye başladım belli bir noktadan sonra. Hatta bazı yerler var böyle sanki oyunlarda ara geçiş sahneleri oluyor. Hatta o sahneyi söyleyeyim arkadaşlarımıza, izlerken o sahneye dikkat etsinler. Aynı şeyi hissedecekler. Bir tane şey sahnesi var. Bu dediğim az önceki şehirde geçen böyle yangın olan şey, içerisinde yangın olan Almanların saldırıya hazırlandığı şehirde geçen bir sahne var. O sahnenin girişinde karakterimiz uyandıktan sonra şehre inerken şeyden, kamera üst taraftan, yani o şehri göstermekten karakterimize doğru yavaş yavaş arka aşağı kayıyor. Kanka bu sahne, sana abartmıyorum, şeyde bilgisayar oyunlarında yani yüzlerce kez falan karşılaşacağım bir sahne.
Hmm.
İnanılmaz klasik bir sahne. O kadar klasik bir sahne. O yüzden bir noktadan sonra film bana bu karakterin bu yüzeyselliğinden dolayı hiçbir şey hissettiremedi. Hatta Benedict Cumberbatch oynuyor filmde. Ben Cumberbatch'i oyuncu olarak seven bir insanımdır. Cumberbatch'in kısa bir rolü var, en son general olarak oynuyor, sen de biliyorsun.
Evet.
Cumberbatch galiba oynadığı en kötü rol olabilir ya. Yani oyunculuğu çok zayıf buldum. Oyunculuğun çok zayıf olmasının sebebi rolün çok zayıf olması ama. Ben sana önce şeyi soracağım. Olumlu yönler olarak görebildiğin senin ekstra bir şeyler var mı? Konuda şunu çok güzel yaptı, bunu çok güzel yaptığı için konu işlenişinde ben bu filmi beğendim dediğin ekstra bir şey var mı senin?
Evet. Kanka konu çok derin bir konu değil. Senin de söylediğin gibi iki askerin emri diğer cephe hattındaki birliğe yetiştirmesiyle ilgili geçen süreci anlatıyor. İşleniş biçiminde akıcılığı var. Evet. Hani filmin teknik yönlerinde başarılı olmasıyla birlikte akıcılık yakalanmış.
Fakat olumsuz yönlerinde asker psikolojisini bana hiç iyi yansıtamamış. Yani asker psikolojisinin, o cephedeki askerlerin duygularını kesinlikle ben hissedemedim.
Aynen öyle.
Yani tamam, bir film akıyor, bir süreç devam ediyor ama ben bu süreçte asker psikolojisini hiç hissedemedim. Biliyorsun daha önce kanalımızda yayınladığımız birkaç video vardı. Batı cephesinde yeni bir şey yok veya Müfreze filmi yine eskilerden. Asker psikolojisini çok iyi anlatan arkadaşlar filmlerdi. Orada ana karakterle birlikte kendinizi özdeşleştirebiliyordunuz. Empati kurabiliyordunuz ama bu filmde ben bu empatiyi kuramadım. Bu filmin olumsuz yönlerinden bir tanesi.
Evet, o zaman aynı şekilde düşünüyoruz aslında. Yani ben çünkü olumlu olarak ya dediğim gibi bu teknik olarak başarısından dolayı film de teknik başarısından dolayı akıyor gerçekten yani senin söylediğin gibi. İzliyorsun da yani filmi. O yüzden gerçekten şeyi aradım yani, tamam güzel. Sanatsal bir şekilde buna bakmaya çalışman güzel. Bunu yapmaya çalışan başka şeyler de var. Yönetmenler de oldu. Yani Stanley Kubrick'in falan da bu alanda filmleri, buna benzer filmleri var. Ama şeyi aradım yani gerçekten sevmeye çalıştım filmi. Konu işleyişi olarak yani sanatsal olarak beni bir yerden yakalasın diye baktım filme. Görsellik ve teknik anlam dışında hiçbir yerden yakalayamadı film beni ya. Ve çok yani yazık edilmiş gibi hissettim yani filme. Gerçekten şey olarak baktığım zaman, bu şekilde değerlendirdiğim zaman ki ilkinde izlediğim zaman daha pozitiftim. İkincisinde izlediğim zaman biraz daha galiba eleştirel baktım. Bu yüzden şey yaptı, gözüme çok battı yani bu ikinci izlediğim zaman bunlar.
Evet.
O zaman bunu diyorum ve puanlama olarak sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Kaç puan veriyorsun?
Ben teknik özelliklerini başarılı buluyorum. Derin bir konu olmadığı için, asker psikolojisini yansıtamadığı için sadece çerez olarak tüketilebilecek bir film kategorisini alıyorum. Vereceğim puan benim filme 7.
İlk defa bu dördüncü film değerlendirmemiz oldu. Seninle aynı puanı vermiş oluyoruz o zaman.
Evet.
Şu an çok şaşırdım. <laughs> Çünkü her zaman sen benden bir tık daha optimist oluyordun. Filmlere karşı şey oluyordun.
Evet.
İyi bakıyordun. Benim abi yorumum şöyle ama ben çerezlik film olarak görmüyorum.
Beni ikna ettin eleştirilerinle. <laughs>
Teknik başarısından dolayı yani filmin teknik olarak özel bir film olmasından dolayı o kamera işleyişi, editlerin çok güzel yapılması falan filan, bunların üzerindeki emekten dolayı sesler gene çok güzel kontrol ediliyor falan.
Evet.
Efektler, görsel efektler güzel, kaliteli. Sadece bunlardan dolayı bunların hatırına izlenmesi, yani film kültürü açısından izlenmesi gereken bir film olarak görüyorum. Filme verdiğim puan gene 7 ama çerezlik film değildir. Film kültürü açısından izlenmeye değer bir filmdir diye eklemek istiyorum ben. Benim verdiğim puan da 7 ama.
Evet arkadaşlar, film hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Siz nasıl görüyorsunuz olumlu, olumsuz yönlerini? Bu videonun altına bekliyoruz yorum olarak. Bir diğer videoda görüşene dek hoşça kalın.
Hoşçakalın.